Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz? Umarım iyisiniz. Bugün Kasım'ın yedisi iki bin yirmi dört arkadaşlar. Sizin için ve nedir haliniz çıksın falınız. Yorum yapmayı, takip etmeyi, beğenmeyi unutmayınız. YouTube'da hepinizi davet ediyorum. YouTube'da gerçek uzun bir herkes için niyetleniyorum, geneldir. Ve size uyanı alıyorsun, uymayanı evrene gönderiyorsun. Alma verme dengesi için abone olsan çok sevinirim arkadaşlar. Hepinize teşekkür ederim. Takip ettiğiniz için, yorum yaptığınız için, beğendiğiniz için sizi seviyorum. Özel isteyenler bana ulaşabilir. Numaram oradadır. <clears throat> TikTok'ta, Instagram'da, YouTube'da bulabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi yorumluyoruz. Gördüğün kadar yolunuz var. Buradan bir kargaşa bir yere gideceksin seninle. iki üç kişi birlikte gitmeyi düşünüyorsun ve gidersiniz. Göz aydınlığın olmuş, için çok fazla şişmiş, için daralmış ve sıkışmış ve sanki bir kafasın içinden biri seni sokmuş. Böyle bir kendine böyle bir sıkışık bir şey yapmış. Buradan Y harfi bir kişi seni düşünüyor. Ya isminden ya su isminden. Hayırlı bir kapın var, iki yolun var. İki kişi karşılıklı oturup görüşüp konuşacaklar. Birlikte bir görüşme, bir konuşma aranızdan olabilir. <clears throat> Çok hayırlı gelecekler kapınızda var. Görüyorsun değişik bir balıktır, gümüş balığı. Kapınızda bir erkeğin nasibidir, geliyor. Bekliyor, çoktandır beklediğin gelecek. İki kişi birbirini böyle özlemiş, sarılıyor. Ama bu iki kişi de sanki yasak aşk yaşıyor. Buradan iki müjdeli haber bir kapıdan size geliyor. Ve birisinin gözü sürekli sizin üstünüzden görünüyor. Ve buradan elinden birisi uzun boylu, omuzu geniş bir şey arkasından saklıyor, size gösteremiyor, oradan saklıyor. İki kişi arasında sıkışmışsın. Bir misafir size gelebilir ve kapıda biri size adım atmak istiyor, atamıyor. Nedense e, belki biraz daha düşünmesi gereken bir şey olmuş olabilir. Yüz yüze görüşeceksiniz. Sanki bu kadın dua ediyor. Bu evladıdır, eşidir, sevgilisidir bilemiyorum. Biri burada oturmuş üzgündür, biri de önündedir. Bir hasta var sanki bu ayağının önünde ayakta durmuşsun, ayağın altından oturmamışsın. Onu izliyorsun, izlediğin için sanki böyle için eriyor.
Gene geçici bir rahatsızlık birisinin olmuş geçecek. Ama için çok kabartılı bir şişmiş gibi ve kafan çok karışık görünüyor. Bir hamilelik haberi var canım. Buradan güzel giyinmiş, sanki bir sürü şeyler seçmiş ve böyle gelin bahçesine benziyor. Eşyalar önünde önündedir. Sanki böyle seçip seçip böyle bir kenara koyuyor. Sanki gelin bahçesi gibi. Bir telefon görüşmesi oluyor. Biri sizi engellemiş. Sizi engelden çıkaracak. Bu engel kalkacak, bir rahatlama sizden olacak. Yıldızınız düşmüş gibi, biraz yıldız düşüklüğü yaşıyorsun gibi. Bir de e, buradan kısa bir yolunuz var. <clears throat> Ve hanenizden de sıkıntı görmüyorum. Bir endişeleniyorsun. Bir konu üzerine çok da endişeleniyorsun. Bir de e, bir kişi biraz belki kıl payı kurtulmuş, ölümden dönmüş. Bir kısmet gelecek size. Bu kısmeti aldıktan sonra bir sanki parça parça bir para yatıracaksın. Bir sevinç haber de alıyorsun. Yakın zamandan gene bir haber alıyorsun gibi. Bir de bir de bir sanki bir de bir hastaneye kadar gideceksin. Biraz sanki böyle bir heyecanlanıyorsun. Çok heyecan yapmışsın gibi. Bir de bir çok güzel bir sevinç haberiniz var. Bir sıkıntıyı düşünüyorsun ama arada kalmışsın, bir şey düşünüyorsun. Bu düşündüğün şey neyse bitecek gidecek, bir rahatlama oluyor. Düşündüğün gibi değil. Çok sıkıntılı düşünüyorsun. Olmayacak gibi ama olacak. Sonucu güzel görünüyor. Ve bunlar hepsi bitecek. Birisiyle karşı karşıya gelip görüşüp konuşacaksınız gibi. Bu iş konuşması, kaç kişi bir araya geleceksin. Güzel bir konuşma. Çoktandır görmeden bir kişiyi görür, görürsün, sevineceksin, sevileceksin gibi ve hasret kalmış gibi uzun yoldan biri gelecek size. Ee, bir kalabalık buradan toplanmış gibi. Ee, bir de e, sanki bir teklif var.
Bir de bir de kalbi temiz bir kişi burada. Bir yere gidiyorsun tertemiz böyle. Bu sıkıntı temize çıkacak, çıkacaksın. Bir mahkeme bekliyorsun. Umarım bu mahkeme güzel geçer. Bir dilek tutmuşsunuz. Bu dileğin umarım yoldan biri geliyor. Umarım güzel olur. Bir misafir gelecek gibi. Gelen kişi sıkıntısıyla birlikte geliyor. Bu kimse. Ve sanki bir sıkıntılar kalmış. Dağıtamıyorsunuz bir türlü. Sanki bir yerde. Ağır ağır ilerleyecek ama biraz rahat ol. Sabırlı ol. Sabırlı olsan her şey gibi olur ya. Sıkıntıların yavaş yavaş gidiyor, her şey yerine oturuyor, dua ediyorsun. Eliniz açıktır, üç vade bir atınız şahlanmış gibi, bir paranız elinizde gibi bir duruyor. Kazanç bir miras işi olabilir, bir paylaşım olabilir. Onunla ilgili bir de bir kişiyle haberiniz var. İki kişi sizin önünüzde duruyor, biri sizi koruyor. Bir kuşunuzun ağzından da bir haber gene var. Üç kişi birlikte görüşüp konuşursun gibi. Bir de e, T harfi, S harfi, A harfi bir kişiden haber alıyorsun güzel. Berekat bir bereketli döneme geçiyorsun. Bereketli dönem var. Bir az az da konuştum bir kişi var. Bir konuşma varıyor. Netice varacaksın gibi, bunu çözeceksiniz gibi, güzel gelecek gibi, çok da güzel kalpler var, sevinç var ve bu sıkıntılar bitiyor, gidiyor yani. Gideceğin sanki değişiklik bir şey olabilir hayatınızda. Bir sanki sağlam bir zemine oturacak ve biz buradan da bu durum gerçekleşmesi için çaba göstermeniz gerekiyor. Buradan bir kurbanlık vereceksin gibi ve bu kurbanlıkta e, sanki adak söylemişsin vereceksiniz. Artık kime vereceksin?
Etrafındaki küçük küçük şeyler hayır vereceksiniz. Bu hayır hepimize, hepinize de iyi geleceğin görünüyor. Ve beklendiğin daha fazla mutluluk bekliyorsan Allah izin verirsen olacak gibi görünüyor. Ve sanki dört vade ile sevdiğin bir kişiden haber bekliyorsun. Bu sevdiğin kişi de bu haberde gelecek. Bu haber belki çoktandır, belki. Bir de bir şeytan var sürekli, sanki sürekli e, bir aranızdan bir yani birbirinden ayıran bir şey. Bir kişiye de çok iyilik yapıyorsun gibi. Bir evlilik var. Bir de birbirini seven bir e, sanki enerji dolu bir kişiyle sanki böyle bir oynuyorsun ve birbirine çok bağlısın gibi bir mutluluk yaşayacaksın Allah'ın izniyle. Gözün yoldadır. Güzel haberler size gelecek ve seninle sevdiğin kişi yan yanasın bir sanki istediğin gibi ve mutluluk önünüze gelecek gibi. Yıldızların parlıyor, güzel bir döneme geçiyorsun. Bir de bir kalabalık içindesin. Kendinizi ya içine buluyorsun ya oraya gidiyorsun. Düğün, dernek ve artık e, bu ne ile ilgili bir keyifli bir yerde girebilirsin gibi ya evinizden ya da başkasının düğünü olabilir. Sen oradasın yani bu kalabalığın içindesin. Birkaç tane şansınız arka arka olacak görüyorum. Buradan niye nasibim kapanmış, niye kapanmış bir şans, şansınız var, rızkınız kapanmamış gibi. Bir büyüğüne davet gidiyorsun böyle. Bir de ya gelin evinizden gidecek ya e, e, evinize gelin alıyorsun. Bir de bir güzel bir ortamda kalıyorsun. Size iyi gelecek. Ve de biraz mutsuz düşünüyorsun. Umudun bitmiş gibi. Kendi kendine düşük enerji olma. Elinden gelene kadar biraz kendini toparla, ayakta dur, kendini sirkele. Daha güzel bir hayat, bir mutluluk hayatınıza geçebilir. Ve güneş doğuyor. Yani bir gün, yeni bir sayfa, yeni bir gelecek, yani bir mutlu hayat önünüzde olabilir. Çoktandır birisini görmemişsin, hafif kilosu var, birbirine sarılmış gibi hayatınızdan çıkmış gitmiş de eskilerden canım. Bu kişi bir kişi bu size geri dönebilir.
Kıymetini bilmemiş eskiden, şimdi yeni yerini biliyor ve yeni değer verecek gibi ve çok yaptığın sorunlar ama kimse destek vermemiş gibi. Sen çok soru sormuşsun, cevap vermemişler. Seni hep cevapsız bırakan bir kişi bundan sonra cevap verecek ve biraz da daha fazla daha e, bir, bir şeyden mecbur hissediyorsun. Eski sanki ilişkileri kapatıyorsun, yeni bir sayfa açıyorsun gibi. Artık e, eski eşindir, eski e, biridir, eski ilişkindir olabilir de bundan kurtulacaksın, rahatlama olursa da. Bütün bir yatırım yapıyorsun, bir değerlendireceksin. Böyle dağın zirvesine çıkıyorsun ve oradan karar vereceksin, oradan mutluluk görüneceksin. Ve bir kariyer, finans seni güçlendirecek, daha kendini ve ödül alıyorsun ve ödüllendirmiş gibi de bir ağaç var ve köklenmiş sağlam bir kişi hayatınızda. Biraz kararsızsın, hayatınızda bu kararı vereceksin gibi iki seçenekler var. Bu iki seçenekler hangisi seni mutlu edecek gibi <clears throat> gidip gelmekler var. Biraz iki kişi arasından kalabilirsin canım. Ve artık sanki farklı bir yere gidiyorsun gibi. Bir de kalbinden geçiren, bak siz de görüyorsun, iki kalpler üst üste binmiş gibi birbirine kavuşacak iki kişi olur. Bir bakalım canım tabağınızda göz aydınlığın oluyor. Her yolun sonunda bir aydınlık var ve göz aydınlığın var, gözyaşın var. Biraz inanmalısın. Yolun var, çok güzel bir yol var. Bir de buradan sevdiğin kişiyle yüz yüze görüşüyorsun ve gördüğün zaman birisini bekliyorsun, o da geliyor. Senden özür dileyecek. Bir kararsız bir karar vermemekte bir karar ver. Bazı şeyler var, sormak istiyorsun, sorgulamak istiyorsun gibi bir durum var. Ve biraz kalbinin sesini dinlemek gerekiyor gibi bir de görüyorsun. Gözyaşınız duracak, bitecek. Yeni bir dönem oluyor hayatınızda. Bir şey sanki bırakmak, zorlanmak ve önünüzde var. Artık ne ile ilgili ise hayatın aydınlık olur, mutluluk olur, beklenen haber olur. Bir kazanç elde ediyorsun, kuşunuz var, müjdeli haberin var.
Bir para konusunda biraz iniş çıkışlar var. Ama bunları başarabilirsiniz arkadaşlar. Ve Allah'ın izniyle çok güzel kazançlar da elde edeceksiniz. Ve buradan her şey planın gibi gidecek ve mutluluk yaşayacaksın. Ve bir e, sanki oturmuşsun, bir çare bulmaya çalışıyorsun. Biraz iklimlerde kalmışsın. Farklı sonuçlar var. Ve daha güvenli, daha mutlu, daha biraz belirsizlik bir durum yaşayabilirsin ya da yaşanacaksın gibi görünüyor. Bu durumlar, bu seçimler seni farklı yere götürebilir. Bunun için bak kalbin aklının arasında kalmış gibisin. Bunu artık bir karar vereceksin kendi kendine. Bir de bir aşk kalbinden filizlenmiş gerçekten biliyorsun. Çünkü temiz kalbi var senin de, onun da bu kimse arkadaşlar. Bugün de bu kadar, kendinize iyi bakın. Umarım izlersiniz. Numaram oradadır. Bana ulaşabilirsiniz. Hepinizi seviyorum.